Mustafa Duyar'ın Can Dündar'la Can Dündar'la yapacağı röportaj karşılığında elimizde bir dilekçesi vardır. Diyor ki, televizyon programı yapımcısı Can Dündar'ın benimle yapmak istediği röportaj talebini kabul ediyorum. Benim için herhangi bir sakıncası mevcut değildir. Ancak bilgi sahibi olmaları açısından bu röportaj karşılığında uygun bir miktar ücret talep edeceğimin kendilerine bildirilmesini saygılarımla arz eder, bilgilerinize sunarım demektedir. Dilekçe tarihi sekiz bir bin dokuz yüz doksan dokuz'dur. Can Dündar'a bu konuyu ilettik.
Buyur.
Kendisine yazı yazdık. Bu konu mahkemede tartışıldı ve ben açmış olduğum manevi tazminat davasını kazandım.
Para istemesi sizi bağlayan bir unsur mudur? Para belki de alan ve razı veren razı olacak. Böyle bir durumda söz konusu değil mi sizce?
Bağlayan bir unsurdur, bağlayan bir unsurdur. Çünkü sanıkların, sanıkların muhatapları ilgili hakim ve cumhuriyet savcılarıdır.
Ama prensipte evet demişsiniz. Prensipte evet dedikten sonra
Ayrıca zaten ben prensip olarak da sanıkların, şüphelilerin, davası devam eden kişilerin gazetecilerle konuşmasına karşıyım. Ancak bakanlığım, bakanımız, o, o dönemki bakanımız bunu uygun görmüştü. Fakat böyle bir para istemesi etik olmadığı için biz bunu kabul etmedik.